Gençler, akşam milli maç var. Hazır mıyız? Milli maç, milli maç. Ee, gördünüz mü? Bana bildirim geldi. İlk on bir açıklanmış. Bu arada baktım ben hepsi Türk. Biz mi kazanmış olduk yani? Ne oldu orası tam?
Kızım kadro o.
Kadro. Tabii ki kadro. on bir on iki kişi falan güzel. Hadi bakalım. Oh! Abi var ya, bugün benim kolumu kesseniz benim kanım kırmızı akar. Ben öyle bir fanatiyim. Devadan on iki devadan. Vur oğlum. Pas, pas ver.
Rüya. Daha maç başlamadı. beş saat var.
E, şu oynuyorlar şurada işte, futbol bu, bu değil mi? Sütü gibi tertemiz.
Rüya ne yapıyorsun ya?
Aa, milli takım deyince de Tarkan. Du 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 dillerini kırdık içmeli.
O bu değil ama neyse.
Sen akşam kadroyu gördün mü?
Yo.
Yine Arda yok.
Abi çocuğu oynatmıyor ya.
Gencecik çocuk.
Bir dakika, kim oynatmıyor ya?
Gencecik çocuğu oynatmıyor ya. Hoca.
Kim? Ben hallediyorum. Ben hallediyorum.
Nasıl ya?
Abla, Arda sen misin? Siz bu çocuğu niye oynatmıyorsunuz? Bu çocuk bizim milli gururumuz arkadaşlar. Böyle olmaz. Lütfen gir oyuna. Gir oyuna ablacığım. Hep beraber oynayın.
Rüya, bu öyle bir şey değil.
Niye hallettim işte?
Sen bir anlatsana.
Tamam gel. Gel. Gel hadi.
Hallettim ya, hallettim.
Geçti. Geç. Rüya maç maç diyordun, başımızın etini yedin, bu mu ya?
Ha yok ya, izliyorum ben ya. Benim içim rahat zaten. Fatih Terim koca imparator halledemeyecek mi yani? Şey yapacak mı? İsmail Kartal oyunda mı ya? Şey göremedim ben onu. Ben tuvalete gideceğim ya.